Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İran haddi aşıyor. Zarif'in Türkiye hakkındaki skandal sözlerini böyle duyurdu. Değerli izleyenler, Lübnan'daki Hizbullah'ın ilk genel sekreteri Subi Et-Tufeyli, İran'ın Dağlık Karabağ krizinde neden Ermenistan'ın yanında yer aldığını açıkladı. Tufeyli, İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'in kendisine Türkiye'nin önünde koridor olması için Ermenilerle birlikteyiz dediğini iddia etti. Lübnan'daki Hizbullah'ın ilk genel sekreteri Tufeyli, Ermenistan işgalinden kurtarılan Dağlık Karabağ hakkında çarpıcı iddialarda bulundu. Tufeyli, Azerbaycan'da düzenlenen Zafer Geçit töreninin ardından kasıtlı olarak Türkiye'ye hedef alan İran'ın bu politikasının ardında yatanları açıkladı. Operasyon sırasında başkent Tahran'da olduğunu belirten Tufeyli, İran medyasının Ermenistan'da nasıl destek verdiğini gördüm. Devlet ve medya Ermenilerle birlikte. Şaşırdım çünkü. Ermenilere düşman gözüyle bakmalarını bekliyordum. Biz İslam devletiyiz diyorsunuz. Yani yeriniz mazlumun yanıdır. Zalimin, düşmanın yanında durmanızı anlamıyorum ifadelerini kullandı. Asırlardır Azerbaycanlıların İran'da yaşadığını belirten Hizbullah sekreteri, Azerbaycan, İran'ın bir parçasıdır diyorsunuz. Mazlum Azerilerin yanıydı görüşünü dile getirdi. Bu gelişmeler üzerine Tufeyli, olayın detaylarını öğrenmek maksadıyla İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'le görüştüğünü belirterek, Ermenistan-Türkiye sınırında biz Türkiye'nin Türk devletleriyle bağını engellemek istiyoruz. Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan gibi. Türkiye'nin önünde bir koridor olması için Ermenilerle beraberiz yanıtını aldığını aktardı. Dağlık Karabağ yıllarca Ermenistan işgali altındayken sınırda hiçbir tatbikat yapmayan İran'ın birdenbire Azerbaycan sınırında gövde gösterisine girişmesi bir anda gündemi değiştirdi. Sınırdaki hareketliliğe ilk dikkat çeken isim Azerbaycan lideri İlham Aliyev oldu. Aliyev, 2. Dağlık Karabağ Savaşı'nın yıl dönümünde tatbikatın zamanlamasına dikkat çekti. Bunu bir zaman kesitinden analiz ettiğimizde bunun hiçbir zaman olmadığını görüyoruz. Neden şimdi ve neden bizim sınırımızda? Bu soruları ben değil, Azerbaycan toplumu soruyor. Bu soruyu dünyadaki Azerbaycanlılar soruyor. Aliyev'in sözlerini sürpriz olarak niteleyen Tahran yönetimi ise Azerbaycan sınırında 1 Ekim tarihinde daha büyük bir tatbikat başlatacağını duyurdu. Kuzey sınırındaki gövde gösterisinin adı Hayber Fatihleriydi. Tanklar sınıra taşındı, helikopterler uçtu, füzeler ateşlendi ve insansız hava araçları da sahne aldı. İran medyası ordunun servis ettiği fotoğrafları dünyayla paylaştı. Tahran yönetimi resmi açıklamalarında Azerbaycan'ın burnunun dibinde giriştiği savaş oyununun hiç de inandırıcı olmayan şekilde DAEŞ teröristlerine karşı gerçekleştiğini savunuyor. İran devrim muhafızlarına çok yakın bir savunma gazetecisi olan Hüseyin Daliryan, Twitter paylaşımında İran'ın Azerbaycan'daki kritik hedeflere 1000 füze göndererek çatışmayı bir günde bitirme gücü olduğunu yazdı.